Merhaba. Sizleri DİSK Emekliler Sendikası Emekli Sen adına sınıfımıza olan inancımızla, saygıyla selamlıyoruz. Ülkemize ve dünyada faşizmin tavan yaptığı dönemlerde işçilerin, emekçilerin birlik, mücadele ve dayanışma günü olan 1 Mayıs'ın yasaklandığı dönemler olmuştur. Bugün ise tüm dünyada sarsan virüs salgını nedeniyle birçok ülkede sınırlı bir anma gerçekleştirilecektir. Biz de fiziki mesafelere uygun ve çoğunlukla sosyal medya üzerinden bu yıl 1 Mayıs'ı anacağız. Bu anlamda sizlerle ve kamuoyuyla bu bildiriyi yayınlama ihtiyacı, paylaşma ihtiyacı duyduk. Yoldaşlar, biliyoruz 1886 yılında işçilerin üzerine ateş açıldı. İlk 1 Mayıs'tan bugüne 1 Mayıs'lar her zaman iktidarların, hükümetlerin, sermayenin korktuğu günler olmuştur. Biliyoruz, emekçilerin sokağa çıkması, alanları doldurması ve taleplerini gür bir sesle dile getirmeleri yüzyıllardır her zaman tehlikeli bulunmuştur. Tehlikeli bulunmuştur çünkü fabrikalardan, evlerden, atölyelerden, masa başlarından, mağaza reyonlarından, çöp kamyonlarından çıkıp birleşen eller büyük balığın küçük balığı her zaman yutamayacağını hatırlatmıştır. İktidara ve sermayeye. İşçiler, emekçiler, emekliler, dostlar, bu sene 1 Mayıs mücadele günümüzü olağanüstü koşullarda kutluyoruz. Ancak bu 1 Mayıs'ta omuz omuza yürüyemeyecek olmamız, yüreklerimizin mücadele azmini, ellerimizin değiştirme gücünü unuttuğumuz anlamına gelmemelidir. Salgınlar için demokratik oldukları, herkesin hastalıklardan eşit derecede etkileneceği söylenip duruyor. Evet, salgınlar burjuvaziden emekçisine, din insanından öğretmenine herkesin yaşamını tehdit etmektedir. Ancak son 1,5 ayda gördük ki emekçiler, işçiler üretmeye, hizmet sektöründe çalışmaya devam ederken, öğretmenler öğrencilerine evlerinden ders anlatmaya çalışırken bir tek burjuvalar evde kal çağrılarına en sadık şekilde uyanlar olmuştur. Evet, hastalık tehdidiyle karşı karşıya olan tüm halk kesimlerinden yalnızca ve yalnızca bir grup azınlık evde kalma olanağına sahiptir. Diğer tarafta ise işçiler ve emekçiler işlerini kaybetmekle hastalanmak arasında bir seçim yapmaya zorlanmakta. Emekliler ise bir şişe kolonyayla avutulmaya çalışılmaktadır. Yoldaşlar, ahvalimiz bu iken tüm dünya işçileri bugün burjuvazinin suyunun kaynadığını, ellerindeki değiştirme gücünü bir defa daha tüm gerçekliğiyle görmüş, göstermiştir.
Dünya hükümetleri işçileriyle alay etmektedir. Sabah akşam televizyonlarda hijyen öğretmeye kalkan iktidarlar, ellerine bulaşmış emekçi kanlarının hesabını erteleyip unutturabileceklerini sanıyorlar. Bilincimiz dipdiridir. Sömürünün, talanın hesabı mahşere kalmayacak. Bugün balkonlarda, yarın sokaklarda ve çok uzak olmayan bir gelecekte emekçi ellerimiz yakalarında olacaktır. Salgını bahane gösterip işsiz bırakılan emekçi gençlerimiz, torunlarımız için emekliler olarak mücadeleyi her koşulda sürdürmeye kararlıyız. Vardık, varız, var olacağız. Bu yıl 1 Mayıs günü balkonlarımıza çıkıp burada olduğumuzu göstereceğiz. Bunu yaparken yalnızca geçmişimize saplanıp kalmaktansa bugün ortaya çıkan durumu bir kere daha düşüneceğiz. Kaybedecek canımızdan başka hiçbir şeyimizin kalmadığı en derin çukurdayız. Buradan kurtuluşun yolu ise emek mücadelesi, bilim mücadelesi, aklın ve mantığın zaferi dışında hiçbir şey değildir. Bu 1 Mayıs, gelecek 1 Mayıs'lara balkonlardan sesleneceğiz. Gelecek günler için gökten ayet inmedi bize. Onu biz kendimiz vaat ettik kendimize. Dizelerini bir kez daha hatırlayıp, salgın sonrası yeni toplumsal düzeni kendi ellerimizle inşa edeceğimizi haykıracağız. Eşitlik, özgürlük, kardeşlik sloganını dillerine pelesenk etmiş burjuvalardan alıp yarının eşit ve özgür dünyasını işçi kardeşlerimizle omuz omuza kuracağız. Bizler vahşi kapitalizmin çarklarını öğütmeye cüret edenler, çarkların dönmesi için bizlere muhtaçlardır. Korona günleri bunu bir kez daha göstermiştir. Ölüm ve işsizlik arasında seçim yapmaya zorlanan, dünü, bugünü ve yarını kuran, üreten işçiler ve emekçiler, evlerinde tatil günü, resmi tatil demeden uzaktan çalıştırılan işçiler ve emekçiler, salgın günlerinde evine aş götüremeyen işsiz kardeşlerimiz, binbir zorluğa göğüs gerip, onurlu bir emek mücadelesinin içerisinden gelip sınıftan emekli olunmaz diyen emekliler. Bu salgın günlerinde tarihi 1 Mayıs'ımız, mücadele inadımız hepimize kutlu olsun. Dünyanın bütün işçileri birleşin sloganı mücadelemize ışık tutsun. Ve diyoruz ki meydanlar Covid-19 ve sermayenin ise var olduğumuz her yer bizimdir. Yaşasın 1 Mayıs.